Merhaba. Tarih biçimlendirilmiş hücreleri çift tıklayarak takvimden tarih seçme ile ilgili bir eklenti hazırladım. Öncelikle bu eklentiyi eğer kurup silmek isterseniz program kaldırdan uninstall edebilirsiniz. Şimdi Excel'e dönelim. Eklentilerde şu anda eklenti yok. Şimdi kuruluma geçiyorum. Kurulumda ileri diyerek yüklemeyi yaptık. Yüklemeyi yaptıktan sonra bir sütunu tarih biçimlendiriyorum. Çift tıkladığımda direkt gelen tarihi seçebiliyorum. Ayları ya da yılları değiştirebilirim. Farklı bir yere çift tıkladığımda herhangi bir işlem olmuyor. Bu şekilde tarih biçimlendirilmiş hücreleri çift tıklamayla takvimden tarih seçebilirsiniz.